Taşı toprağı altın, dört tarafı denizlerle çevrili, bereketli nehirleri ve gölleriyle medeniyetlerin beşiği Türkiye'de sulak alanlar için kuraklık çanları çalıyor. Burdur, Isparta, Antalya, Afyonkarahisar ve Konya'nın yer aldığı göller yöresinde sular çekiliyor. Beyşehir, Eğirdir, Akşehir, Burdur, Eber, Acıgöl, Suğla, Ilgın, Işıklı, Salda, Kovada, Tuz, Suğla, Eber, Akşehir, Burdur ve Acıgöl'de su seviyesi düşerken Meke Gölü tamamen kurudu. Şimdi de tehlike çanları Kırşehir'in Mucur ilçesindeki Seyfe Gölü için çalıyor.
Maalesef şu an Seyfe Gölü kuş cennetimizde bir damla bile su yok. Yamula Barajı'ndan gelecek bir suyumuz var. Bununla ilgili bir projemiz var. Kalaba Seyfe Pompala e, proje hattı diye. E, Bunun çalışmaları bir noktaya geldi ama şu an e, biraz geç kalındı.
Ramsar Sözleşmesi ile koruma altına alınan Seyfe Gölü Kuş Cenneti'nin su seviyesi düşüyor. Mevsimsel olarak kuruyan gölde kış aylarında su seviyesi normalin altında kaldı. Göçmen kuşlar rotasını başka sulak alanlara çevirdi. Ancak bu rota değişikliği ekolojik dengeyi sarsabilir. Kuşların büyük bölümü su bulunmayan gölde konaklamadan yollarına devam ediyor.
Şu an kaz sürüleri maalesef bu beslenme ve rahat dinlenme ortamından mahrum olarak yollarına devam ediyorlar.
Seyfe Gölü Kuş Cenneti geçmişte yüz seksen yedi çeşit kuş türüne ev sahipliği yapması, dünyada nesli tükenmekte olan yirmi yedi kuş türünü bünyesinde barındırması ve endemik bitkileriyle biliniyor. Kuraklık ve su seviyelerindeki düşüşün öncelikli nedeni elbette iklim değişikliği. Fakat küresel ısınmanın öncelikli nedeni ise insanlar. Bilinçsiz su kullanımı, kaçak su kuyuları, yanlış teknoloji ve yanlış sanayileşme sadece Türkiye'de değil, dünyada kuraklık riskini artırıyor.